Değerli TV FOCUS izleyicileri, herkese selamlar. Bir Gündeme Focus'ta daha karşınızdayız. Ben İhraç Hakim Ramazan Faruk Güzel ve İhraç Savcımız Hasan Dursun Savcım'la birlikte Gündeme Focus'ta bugünkü konuğumuz eski Ağır Ceza Reisi Saim NERGİZ Bey var. Sayın Başkan, yayına hoş geldiniz.
Hoş geldiniz Sayın Bey.
Hoş bulduk.
Evet, şu an gündemde dikkat çeken bir haber vardı. Bu yeniden yapılanma meselesiyle ilgili.
Evet, yani bir müddettir yeniden yapılanma adı altında uzun süredir ifade ettiğimiz, aslında ta 2014'ten beri süregelen cadı avının devam ettiğini görüyoruz. Biliyorsunuz işte 2014'ten 2016'ya kadar paralel devlet yapılanması şeklinde devam eden bir süreç. 2016 15 Temmuz'dan sonra ise tırnak içerisinde FETÖ terör örgütü şeklinde devam etti. Açıkçası ceza hukukunun, ceza yargılamasının dışında insanlar açlığa mahkum edildiler. Yani bu işin bir başka boyutuydu. Yani zindanla tehdit edilme işin bir boyutuydu. İkincisi ise açlığa mahkum edilme haliydi. Ben tabii bütün bunlar çok uzun konu ama şimdi ben spesifik olarak bu eğitimle ilgili kısma gelmek istiyorum. 15 Temmuz'un hemen akabinde cemaatle bağlantılı olduğu düşünülen pek çok eğitim kurumu kapatıldı. Dolayısıyla o eğitim kurumları kapatılırken tabii sayısını net olarak bilemiyorum, var elimizde veriler ama şu anda açıkçası unuttum. Binlerce insan işsiz kaldı. Aynı zamanda Milli Eğitim Bakanlığı'ndan da binlerce öğretmen kamudan ihraç edildi. İkisi birbirinden farklı. Bir tanesi özel sektördü. Lisansa tabi olan çalışanlardı, öğretmenlerdi. Öbürü ise kamu çalışanıydı. Yani devlet memurluğundan çıkarılmak suretiyle öğretmenlik yapamaz hale geldiler. Akabinde bu insanların bir kısmı hakkında hiçbir dava açılmadı. O lisansı iptal edilenler hakkında. Bir kısmı hakkında dava açıldı, bir kısmı hakkında soruşturma oldu ve efendim takipsizlik oldu, beraatle sonuçlandı. Benzer haller kamudan ihraç edilen, yani devlet memuru olup ihraç edilenler yönünden söz konusu oldu. Beraat edenler oldu, mahkum eden olanlar oldu ya da hakkında hiç soruşturma açılmayanlar oldu. Ve bütün bu insanlar haklarında yürütülen bu ihraç nedeniyle ya da lisanslarının iptali nedeniyle İş yapamaz hale geldiler. Hepimizin de tanık olduğu gibi pek çoğu başka alanlarda çalışmak zorunda kaldılar. Yani sahip oldukları bu birikimlerinin tamamen dışında inşaatlarda çalıştılar, ağır işlerde çalıştılar, ölümle neticelenen hadiselerle karşılaştılar. Şimdi burada çok önemli bir noktaya gelelim. Bu insanlar ikiye ayrılarak değerlendirelim. Haklarında soruşturma oldu, takipsizlik aldı ve beraat aldı. İki, haklarında soruşturma oldu ve mahkumiyet alanlar oldu. Ve bu insanlar bir şekilde hayatlarını sürdürmek zorundalar. Yani sahip oldukları uzun yıllara dayanan o birikimlerini bir şekilde hayatlarını sürdürecek şekilde realize etmeleri gerekiyor. Lisansları iptal edildiği için bunlar öğretmenlik yapamaz oldular. Aslında haklarında hiçbir şey yoktu. Sadece lisansları iptal edildiği için öğretmenlik yapamıyorlardı. Nitekim Anayasa Mahkemesi işte bu yılın başında, 2022 yılının başında Ocak ayında bir karar verdi. Dedi ki siyasal iktidar bir genelge ile bu kişilerin çalışmalarını engelleyemez. Buna ilişkin bir düzenlemeniz yok. Dolayısıyla bu insanlar çalışmalı. Çalışmalı dedi. Biliyorsunuz Türkiye pratiğinde öğretmenler, yani halen devlet memuru olarak çalışanlar dahil olmak üzere hepsi özel ders veriyorlar. Yani aslında sonuçta bir gelir elde ediyorlar. Bunun vergiye tabi kılınması gerekiyor ama bu yapılmıyor. Kayıt dışı diyelim ama devlet memuru olan öğretmenler de özel ders veriyorlar. Benim haberlerden edindiğim bilgiye göre bu insanlar ruhsat almış ve bir kurum işletiyorlar. Yani haberlerden elde ettiğim bilgiye göre. Bunun dışında da olabilir. Yani ruhsat almadı ve buna rağmen kurum işlettiğini varsayıyorum. Ruhsat almadı ve kurum işlettiğini varsayıyorum. Ve bir noktaya daha geliyorum. Tamamının cezaevine girip ve çıktığını varsayıyorum. Bakın, tamamı cezaevine girdi, tahliye oldu ve tamamı da bir kişi, bir 3-5 kişi, haklarında soruşturma olmayan 3-5 kişi müracaat etti ve ruhsat aldı. Bu adamları da aldılar kayıt dışı, kayıt dışı. Burada çalıştırarak para kazanıyorlar. Şimdi bu halde nereye geleceğiz? Örgüt dediğimiz hadiseyi Türk Ceza Kanunu 220. maddesinde düzenliyor. Ne diyor? 2'den fazla, yani 3, 4, 5 oldu mu? Ancak yasanın başlığında ne diyor? Bir suç işlemek için. Bakın, bir suç işlemiş olması gerekiyor. Daha doğrusu suçu işlemek için bu örgütün oluşturulması gerekiyor.
Bu silahlı olmayan terör örgütü tanımı için. 7. maddeye gidiyoruz. Terörle mücadele kanunu 7. maddesine ise o da <clears throat> aynı yasanın 1. maddesindeki fiilleri, yani işte ülkeden toprak ayırmaya çalışmak, efendim işte şunu yapmak, bunu yapmak, o silahı kullanmak suretiyle onu yapanlar bir araya gelirse ve örgüt kurarsa.
O zaman Saim Bey, aslında bu anlattığınız tam burada şunu sormak istiyorum. Yani şimdi demin dediniz ya, ikiden fazla kişinin bir araya gelerek suç işlemek amacıyla bir teşkilatlanması. Peki burada suç kabul eden eylemlere baktığımızda hani çocuklara eğitim veriyorlar, artık bunlara indirim yapmışlar. Mağdur aileleri gözüyle bakarak.
Evet.
Yani zaten böyle bir suç var mıdır diye sormuyorum bakın. Çünkü böyle bir suç zaten olamaz.
Evet.
Peki bu anlamdaki şu anda yargı işte bu yani yakalama kararını veren, gözaltı kararını veren, daha sonra bunu davaya dönüştürecek yargı ve bunlara talimatı veren kişilerin buradaki amacı ne o zaman? Yani bir öğrenci eğitim vermek suç değil. Ona indirim yapmak da onların serbest piyasa koşulları altında takdir hakkı.
Evet.
Ya bu şekilde örgüte yardım da yapamamış, yani yapmış olamaz da sonuç itibariyle örgütün amacı anayasal düzeni değiştirmekse bunu eğitim yoluyla mı yapacaklar? Yani eğitim yoluyla yapılacak bir şeyi suç kabul eden bir yargı pratiğini nereye oturtmak gerekiyor? Yani bence tam olay burada. Yani diğer türlü dediğiniz anlamda zaten herhalde insanlar farklı bir yorum yapamazlar zaten. Garabet burada bence yani.
Ama şunu anlamak lazım. Yani öncelikle şunu ortaya koymak lazım. Yani algı şu şekilde. Yani işte bu insanlar geride bir bağlantıları vardı ve bunlar işte takipsizlik aldı ya da almadı, hüküm giydi, tahliye oldu. Yani hüküm giydi ya da yargılaması halen devam ediyor. Dolayısıyla işte kafalardaki düşünce itibariyle söylüyorum. Bunların hala bir bağlantıları var ve bu nedenle yürütüyorlar. Ama buradaki esas nokta şu. Diyelim ki az önceki noktaya tekrar geleyim. 10 kişi bu şekilde oluştu. 3 tanesinin hiçbir sorunu yoktu. 7 tanenin sorunu vardı. Ama bunlar kayıt dışıydı. Tuttular, işlettiler yani. Ders vermeye başladılar. Şimdi adeta alın yazısı gibi bir kere, ki biz bunu kabul etmiyoruz. Yani ortada bir örgüt üyeliği olduğunu kabul etmiyoruz ama onların kabulüyle hareket ediyorum. Bir kere hiyerarşiye tabi oldu ve bu nedenle mahkum oldu diye artık ömrünün sonuna kadar daha önce tanıdığı ya da daha sonra tanıdığı insanlarla daha önce sahip olduğu iş nedeniyle bir araya gelip faaliyet yürütmesi bir örgüt değil ki.
O zaman bunu örgüt kabul etmesinin amacı ne o zaman Saim Bey?
Yani <laughs>
Ya bu dediğiniz tanımı asgari bir hukuk bilgisine sahip olan insanlar biliyorlar.
evet, biliyorlar.
O zaman niye böyle yapıyorlar?
Neden bunu yapıyorlar? Şunu yapmaya çalışıyorlar. Çok açık bir şekilde bu insanların o ülkeyi bu insanlar için yaşanmaz hale getirmek istiyorlar. Bu kadar basit yani. Neyi kullanmasın diyorlar? Geçmişe dair tüm müktesebatınızı çöpe atın. Bunun dışında gidin ne yapın? İnşaatta amelelik yapın. Yani amelelik yapmayı aşağılamak için kullanmıyorum.
İnşaatta bile çalışmaya izin vermiyorlar Saim Bey.
Ama adamın bir şeyi var yani.
Yani amelelik yapmak için Amelilik yapmak için bile inşaata gittiğiniz zaman yani çalışan tanı akrabalarım var. SGK bildirimi de bulunmanız gerekiyor. Yani dolayısıyla
Şimdi burada bakın şöyle bir durum da var. Yani neticede insanlar yaşam hakkı var. Hayatta kalmak için bir şeyler yapması, bir şeyler kazanması gerekir. Ve de insanlar en iyi bildiği işi yapacak. Yani öğretmen adam 20 yıl 30 yıldır bu işle uğraşmış. Şimdi bu sizin bu Türkiye Tribünal'inde de ifade ettiğiniz gibi, yani şu an uygulanan işlemin adı insanlığa karşı suç mu, soykırım mı? Yani bir topluluğu yaşayamaz hale getirme, sosyal anlamda ölü hale getirme, en hafif haliyle bir insanlığa karşı bir suç var. Öyle değil mi? Yani insanlar eğer bir faaliyet bulunamazsa, suç teşkil etmeyen bir faaliyet ile hayatta kalmaya çalışıyorsa bunun adı nedir? Bunun engel olmak. Hani ne diyor, ağaç kabuğu yesinler veya bir yudum su bile yok. Bunun asıl buradaki suç bir yapılan işlemin adı suç değil midir? İnsanları faaliyetten uzak tutarak.
Ya tabii ki kuşkusuz, yani aslında benim medyadan alabildiğim bilgiye göre bu kuruluş yasal olarak müracaat etmiş ve faaliyetini yürütüyor. Onun yanında çeşitli nedenlerle yasal olarak oraya dahil olmayan insanlar var ki o noktaya önemli. Bu az önce söylediğim nedenle, yani ortada bir örgüt söz konusu olmadığı için olsa olsa 5580 sayılı özel öğretim kurumları kanuna muhalefettir. Yani nedir?
Onda para cezası vardır.
Evet ya, bu da idari para cezasını gerektirir. Yani bu, evet ya, kaçak değil.
Kaçak iş yeri açtın diye ceza verirsin en fazla.
Yani mesela orada o kişiyi çalıştırmış.
Eğer varsa öyle bir işlem.
Evet, o kişiyi çalıştırmış olmak idari para cezasını gerektirir. Olsa olsa budur. Yani bu Türk Ceza Kanunu anlamında bir yaptırıma bağlanmamış bir fiil. Yani dolayısıyla o kişiler yönün. Ama şunu söylüyorum, bakın buradaki nüans değil, esas olan kısım şu. Bu kişinin mahkum olmuş, hüküm giymiş, kesinleşmiş olsa zaten şey olmayacak. Yani cezaevinde olacak. Velev ki kesinleşti, tahliye oldu, ondan sonra çalışıyor kısmına geliyorum. Anlatabiliyor muyum? O halde bile olsa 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 ne olacak? Yani yasanın aradığı o çalışabilme koşullarına sahip olmadığı için idari para cezasını gerektirir. Yani buradaki mantık şu. Deniyor ki ya siz bir kere örgütten dolayı ceza aldınız. Bundan sonra aynı düşünceye sahip, 10 adam değil, 3 adam bir araya gelse biz diyoruz ki bu terör örgütü. Ya bir kere ya hiyerarşi nerede yani?
Aslında bir de diğer taraftan ya diğer taraftan tabii bu tür operasyonların diğer bir alıcısı da yani bunun doğrudan mağdurlar ve aileleri, onun dışında diğer işte iktidara biat etmiş ve ortada bulunan insanlar.
Tepeden aldığı emir nerede?
Kesinlikle bu insanlara iş vermeyeceksiniz. Bunların işte açtığı kurumlara çocuklarınızı göndermeyeceksiniz. Bakın işte akıbetleri böyle olur anlamında. Ya baktığınızda hakikaten iktidarın hukuksuz, ahlaksız, tamamen uluslararası anlamda çok ciddi bir sıkıntı yaşayacak insanlara karşı suç anlamında söylüyorum. Bir iktidarın kendi perspektifine baktığı zaman tutarlı ve inşaat hukuk sistemi içerisinde de mantıklı. Ancak bir adım geriye baktığınız, bir adım geriye adım atıp baktığınızda da insanlara karşı suç olduğu tartışmasız olan bir soruşturma kılıfı adı altında insanlara yapılan bir işkence, kötü muamele, kişi hürriyetinden yoksun bırakma, onların çalışma hürriyetlerine, eğitim haklarına bir müdahale olduğu açık. Yani hakikaten bu işi, yani ben teknik hukuk anlamında bunu tartışmak hakikaten anlamsız geliyor bana. Tabii ki anlattıklarınız %100 ortaya koyulması gereken şeyler.